Herkese merhaba gençler ve daima genç kalacak olanlar, Ezgi Irem kanalına hoş geldiniz. Biliyorum şu anda bütün dünya olarak tatsız bir dönemden geçiyoruz. Koronavirüs ile sınanıyoruz ve bu nedenle evlerimizden çıkmamamız gerekiyor. Aynı zamanda en sevdiğimiz kafeler ve en sevdiğimiz restoranlar da zaten kapalı. Bu tatsız dönemde tadınızı biraz daha yerine getirebileceğini düşündüğüm en sevdiğim tatlının tarifini YouTube'a yüklemeye karar verdim. Aslında orijinal olarak tarif benim değil, tarifi Laura Vitale isimli YouTube kanalından almıştım zamanında. Fakat zamanla yapmayı o kadar alışkanlık haline getirdim ki neredeyse bütün arkadaşlarıma yaptığım bir tarif, aileme sürekli yaptığım bir tarif ve herkesin çok sevdiği bir tarif. Starbucks'ın brownie'siyle kesinlikle aynı tatta oluyor. Hatta belki daha bile güzel oluyor arkadaşlar. O zaman daha fazla lafı uzatmadan Starbucks brownie tarifim. Hadi başlayalım. Birinci adım. Ufak bir kupanın içerisinde iki tatlı kaşığı toz Nescafe, sade olacak, hani böyle ikisi bir arada falan değil. Aynı zamanda bir tatlı kaşığı tuzu iki ila üç yemek kaşığı kadar kaynar su ile güzelce karıştırıyorum. Her şeyin çözündüğünden emin olduktan sonra soğuması için yan tarafa koyuyorum. Şimdi çikolatamızı eritmemiz gerekiyor. Ben bir öğrenci evi mutfağında kettle'ımı kullanacağım. Kaynar suyun üzerine ısıya dayanıklı bir kapta çikolatalarınızı koyuyorsunuz. Burada benim iki yüz gram çikolatam var. Bitter çikolata olması gerekiyor. Sütlü kullanacaksanız şekerini daha az koymanızı öneriyorum ama bitterle daha güzel oluyor. Kettle'ımın üstüne koyuyorum ve bunu erimeye bırakacağım. İstiyorsanız benmaride yapabilirsiniz. Şimdi ısıya dayanıklı bir kapta bir bardaktan iki parmak kadar fazla şeker koyuyorum ve bunun üzerine yüz elli gram tereyağı ilave edeceğim. Tereyağının oda sıcaklığında olması çok çok önemli. Margarin istiyorsanız kullanabilirsiniz. Oda sıcaklığında değilse çikolatayı kettle'dan <laughs> kaldırıp onu birazcık ısıtabilirsiniz. Benimki değil de aynı o şekilde yaptım. Bu kıvama gelene kadar şeker ve tereyağını güzelce karıştırdık. Daha sonrasında kenarda soğumakta olan kahve ve tuz karışımımızı, bu arada tuz, şeker değil, bu karışımın içerisine döküyoruz ve bunu da güzelce karıştırarak yediriyoruz. Kahve tadını veya tuz tadını almayacaksınız. Bunlar sadece çikolatanın tadını daha da belirginleştirecek belli elementler. Koymak zorunda değilsiniz ama tavsiye ediyorum. Karışımın üzerine bir paket vanilya ilave edeceğim. Vanilya toz kullanmıyorsanız ekstratları da var öz, onları da kullanabilirsiniz. Bunu güzelce çırpıyorum. Bu karışımda kabartma tozu kullanmayacağız. Bu kabaran bir kek olmayacak. Brownie kabarmıyor. Bu nedenle iyice çırparsanız, hani ne kadar çırparsanız diyeyim, o kadar hafif olacaktır. Onun için güzelce çırptım. Daha sonrasında karışıma iki tane yumurta kırıyorum ve bunu da güzelce çırpıyorum.
Çikolatalarımız tamamen eridikten sonra kap birazcık soğumasını bekleyin. Elinizi yakmayın, özellikle benmari yapıyorsanız. Ve çikolatanın hepsini lütfen ziyan etmeyin. Hepsini kabın içerisine alıyorum. Şu anda kafamı görüyorsunuz. Kaşığı da yaladım bu arada, hiç bir parçasını ziyan etmedim. Yine aynı şekilde karıştırıyorum ve şu rengin güzelliğine bakar mısınız? Şimdi iki tepeleme yemek kaşığı ya da üç silme yemek kaşığı kakao ve aynı zamanda bir bardaktan bir parmak az olacak şekilde un ekliyorum ve bunu plastik veya silikon bir spatula yardımıyla karıştırıyorum. Galiba plastik değil, bunların adı silikon. Silikon spatula ile karıştırırsanız e, kaseyi sonrasında sıyırmanız çok daha kolay oluyor. Unu koyduktan sonra lütfen çok karışmayın. Sadece bütün un ve kakao karışana kadar karıştırın. Yoksa eğer brownie'leriniz birazcık sert olabilir. Çok hafif topaklar kalmış olabilir. Bu çok büyük bir problem değil. Eğer içerisine meyve veya daha fazla çikolata parçası koymak istiyorsanız bu şeyi de ekleyebilirsiniz. Şimdi ben bir cam borcam kullanacağım. Siz isterseniz ufak bir yine bu boyutlarda bir şey kullanmanızı öneririm. Çünkü çok ince olursa çok çabuk pişer ve kuru olur. İçi istediğimiz gibi olmaz. Yağlı kağıdı güzelce seriyorum. Fark ettiyseniz bayağı bir fazla kopardım ve boşluk bırakıyorum. Çünkü keki piştikten sonra içinden kolayca çıkarabileceğiz. Şimdi karışımı döküyorum ve yine spatulamı kullanarak karışımı kabın içinde güzelce yayacağım ve her tarafının eşit olmasını sağlayacağım. Yoksa dış köşeleri çok çabuk yanıyor ve içi pişmeden dış köşeleri yanmış oluyor. O zaman da çok tatsız olabiliyor. Şimdi ben davul fırın kullanıyorum ve davul fırın canavar, biliyorsunuz, o fırın değil, o çok başka bir şey. Hani cehennemin şeyi yani, böyle kutu hali diyebilirim. Onun için benimki yüz yetmiş derecede yaklaşık otuz dakikada pişti ama yüz seksen derecede kırk beş dakika normal tarifte pişme süresi var. Yine de yirmi dakikada kontrol edin. İçerisine bir kürdan soktuğunuz zaman hafif, e, böyle nemli topaklar halinde bir görüntüsü olması gerekiyor. Tamamen kuru olmayacak. Brownie'nin mükemmel yanı arkadaşlar bu arada. Soğumasını beklemeden servis yapabilirsiniz. Hemen yiyebilirsiniz. Özellikle sıcakken çok güzel oluyor. Şu anda ortasını kestim. Bakın içerisi bu şekilde hafif böyle nemli. Hatta hafiften de çok nemli oluyor. Ee, bu şekilde sıcakken dilimlemenizi de tavsiye ederim. Çünkü sıcakken daha kolay kesiliyor. İçerisinde, e, çikolata ve tereyağı kullandığımız için soğuduğu zaman sertleşen bir brownie. Onun için yerken de ısıtarak yemenizi öneririm. Soğukken de güzel oluyor aslında. Şimdi ben bunu hemen servis edeceğim. İki parça kekimin üzerine birazcık karamelli ve, e, dışı çikolatalı olan <laughs> şu mükemmel dondurmadan koyacağım. Magnum'un dondurması bu gençler. Öneririm. Müthiş bir dondurma. Ve üzerine birazcık nar serpeceğim. Hepsini tezgaha düşürdüğümün farkındayım. Onları toplayacağım <laughs> şimdi. Nar bu arada aşırı yakışıyor. Siz de taze meyve ve istediğiniz bir dondurmayla servis edebilirsiniz. Şiddetle öneriyorum. Ve bu da son hali. Sizi bu mükemmel görüntüyle baş başa bırakıyorum.
Evet gençler, videonun sonuna geldik. Mükemmel bir brownie yaptık. Ben üzerine e, Magnum'un üzerine istediğiniz dondurma ve taze meyvelerle servis edebilirsiniz. Özellikle sıcakken dondurmayla çok güzel oluyor. Isıtmak isterseniz mikrodalgada çevirebilirsiniz. Onun dışında ocakta, tavanın içinde üstünü kapatarak ısıtabilirsiniz. Hem üstü de altta tekrar çıtır çıtır oluyor. Dolaptan çıkartıp yiyecekseniz aklınızda bulunsun. Biraz daha sert oluyor. Aromasını daha az hissediyorsunuz. Ama onun dışında söyleyeceğim başka şey yok. Hmm. Çok güzel. Eğer bu videoyu beğendiyseniz ve daha fazla tarif görmek istiyorsanız lütfen like butonuna basmayı unutmayın. Eğer beni sevdiyseniz de lütfen kanalıma abone olarak bana destek olun. Bir sonraki videoda görüşürüz.